Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ben Mehmet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 300 abone çekilişimizin arkadaşlar, yani dünkü 15 abone çekilişinin sonuçlarını açıklayacağım arkadaşlar. Evet, şimdi öncelikle baya bir katılan oldu. Bağlantıyı kopyala deyip Chrome'a gidiyorum ben. Sonra buraya yapıştırıyorum kendi videomu. YouTube yorumları alın diyorum. Bekliyoruz biraz. Reklamı kapatalım. Evet, benzersiz yorumcu sayısı 35 diyor. Şimdi arkadaşlar çekilişimiz sonuçlanacak arkadaşlar. Başlata bastım arkadaşlar. Şu an kazanan kişi önümüze çıkacak arkadaşlar. Bekliyoruz. Bekliyoruz ve Ömer Karakaş katılıyorum demiş arkadaşlar. Ömer Karakaş'ın kanalına bakalım. YouTube'a gidelim. Ömer Karakaş'a bakalım. Ömer. Ömer neredesin Ömer? Ömer. Aha, Ömer burada. Ömer'in aboneliklerine bakalım. Bana abone mi? Buradan bakıyoruz. Ben bulduğumda arkadaşlar yeniden başlatacağım videoyu. Evet arkadaşlar, buldum kendi kanalımı ve gerçekten de aboneymiş kardeşimiz. Şimdi size ne göstereceğim? Bekleyin, şuraya yazalım hemen. Ömer Karakaş. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biraz sonra geleceğim ve bunun 15 abone artmış olacak arkadaşlar. Birazdan geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 15 abonesini yolladım arkadaşlar. 400 abone özelde de arkadaşlar 30 abone göndereceğim arkadaşlar size. O yüzden yani videolardan haberdar olmak için abone olup bence şu zil tuşuna basın bence. Çünkü yani böyle çekilişleri kaçırmayın bence. Evet, o yüzden video bu kadar videoydu arkadaşlar. Video bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.